Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bugün şöyle evde güzel bir boncuk çeşidim var benim. Tuhafiyelerde satılıyor. Çok harika. Her rengi var, her çeşidi var. Model farklı var, renk renk var. Şöyle ben de bu modellerden, bu boncuklardan aldım. Şöyle güzel bir gerdanlık düşündüm. Çok basit, zincirle hemen onu ekleyip yapıp güzel kıyafetinize uygun bir gerdanlık yapabilirsiniz. Yapılışı da çok kolay. Şöyle herhangi bir oya ipliği, naylon iplikle rengini siz ayarlayın. Şöyle zincir çekiyorsun. Şöyle zincirle çekip rahatlıkla yapabiliyorsunuz kardeşlerim. Şöyle. Burasını siz uzatın. Uç kısmına çengel takarsanız çok güzel bir gerdanlık olur. Kıyafetinizi uydurursunuz. Şöyle zincir çektikten sonra ister bu uç kısımlarından yapın. Sivri kısımlarından, isterseniz buradan yapın. Buradan daha hoş durdu, denedim. Şöyle uç kısımlar aşağıya geldi yaprak yaprak. Ben buradan denedim. Şöyle tığla buradan ipliği çıkarıp şu şekil takıldı. Şu şekil zincirle kapatıyorum kardeşler. Birkaç tane arasına 6 tane zincir çekip boncuğumuzu alıyoruz. Şöyle boncuk aldıktan sonra şu arka kısmından şöyle tığımı geçiriyorum. İnce uçlu tığlar girebiliyor rahatlıkla. Kalınlar girmez de. Şu şekil zincir çekip kapatıyorum kardeşlerim. 6 tane zincir. Şuradan alıp kapatıyorum. Çok basit, çok gösterişli kardeşlerim. Kıyafetlerinizi uydurup bundan hatta güzel küpeler de yapabilirsiniz takım olarak. Küpesini de yapın, güzelce kullanın. Şöyle kardeşlerim. Şuradan takıp çıkarıyorsunuz. 6 tane zincir alıyorum. İsterseniz daha sık dizebilirsiniz. 5 tane, 3 tane zincir yaparak. Ben böyle 6 tane denedim. Bu model güzel, hoşuma gitti. Şöyle tığla çıkarıp zincirimizi kapatıyoruz. Çok basit.
İşte şöyle kardeşlerim. Böyle kardeşlerim. Umarım beğenmişsinizdir kardeşlerim. Güzel bir model. Böyle. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basıp yorumlar yapmanızı çok çok bekliyorum. Sizden ricam. Siz beni sevindirin, mutlu edin. Allah da sizleri mutlu etsin. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.